Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine tarlamızdayız. Yani bostanımızdayız. Bugün salatalıklarımızı budayacağız. Budama işlemi yapacağız. Çünkü bayağı büyüdüler. Salatalıklar da kendine gelmeye başladı. Daha bakın şöyle iyice toparlandılar. Şöyle bunlar sarkmıştı aşağı. Tel çekmiştik böyle, arada bir yedi sekiz metre var. Ama bunların aralarına iki tane destek koyduk. Çünkü çok yattı. Tel bile taşımadı. Hatta şuradaki yaylı mesafeyi görüyorsunuz böyle. Bakın mesela bu düz gidiyor. Burası. Ama bu taraf yattı hep yerlere. Çünkü çok hızlı büyüdü. Önümüzde de yağmurlar vardı. Bayağı da boylandı. Tabii bir posta toplamıştık salataları. Bakın şu an vermeye başlamışlar salatalar. Şimdi budamasına geçeceğim. Budama olmadan çok atıyor arkadaşlar filiz. Bakın şuna orman gibi olmuş. Bunu ben iyice bir tıraşlayacağım. Önce baştan başlayacağız tabii. Hem de size nasıl yapıldığını da göstereceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi sıra gittiği için bu salatalık. Ana gövdeyi takip edeceğiz. Ana gövdede çıkan yan dalları tıraşlayacağız. Şöyle tek olan yaprakları değil. Mesela bakın buradan çıkmış yardımcı dal. Ayrıyetten çatallara bölünerek tekrardan büyümeye başlamış. Bunu kökünden kıracağız. Şöyle bu şekilde. Bunu da tarlanın içine atmayacağız. Direkt böyle ayrı bir yere alacağız. Başka bir yere dökeceğiz. Çünkü bahçenin içinde kaldığı zaman böcek falan yapıyor. Direkt sebzemize böcek geliyor. Şöyle. Bunu sabah veya akşam yapın. Çünkü sabah veya akşam kökleri daha e, gövdesi sert oluyor. Koparması rahat oluyor. Diğer türlü sıcakta e, lastik gibi oynuyor. Düzgün kopmuyor. O da hastalık kaptırıyor. E devam edelim. Bakın burada daha ne kadar var. Aynen bakın. Dur. Heh. Şu alttaki de aynı uzamış. Aşağıya doğru gidiyor. Bunu böyle gelme de gelmiyor. Mesela bu şey yapmamış tam. Bunları makasla falan keseceğiz. Bakın şöyle. Bayağı bir dal vermiş. Buradan takip ediyoruz dalları. Böyle çatal yapmaya başladıysa alıyoruz. Bakın şurada bir tane var. Aynı bu şekilde ayrılmış ana gövdeden. Ana gövde yukarı çıkıyor. Bu şekilde bir sağa bir sola. Bunu aldık. Aynı şekilde şuradan çıkıyor bakın. Küçük bir tane. Bu da aynı böyle filizlenmeye başlamış. Bunu da böyle kopardık. Böyle büyük küçük hepsini toplayacağız. Bırakmayacağız.
Şu da aynı çatallaşıyor.
Burada var. Hemen şunun altında şurada var.
Bakın. Bunlar küçük olanlar daha yeni yeni filizleniyor. Bunlar zaten bir gecede hemen dal oluyorlar. Bir daha kontrol edelim. Zaten bakın salatalarımız çıkmaya başlamış. Bir sürü var. Bir tane de burada var. Şu anlık. Yani böyle tek dal aynı şöyle yapraklar gidecek. Sadece yaprak açacak. Bu şekilde yapacağız. Şöyle şu bitkide neden budama yapmamız gerektiğini söyleyeyim. Bu bitkilerde yardımcı dallar ayrıldığı zaman çok fazla besin tüketir. Özellikle de bu çatallarda ayrıldığı zaman yani enerjinin büyük bir kısmını ikiye bölmek zorunda kalır. Yani yukarıya fazla enerji veremez. Vermediği zaman da oluşan salatalıklar çok küçük veya biçimsiz olur. Bunun için yani olabildiğince dalları seyrelteceğiz. Yani tek dal halinde en yakın kestirmeden salatalığımıza ulaşmasını sağlayacağız. Zaten biçilmiş, yani budanmış hali bu, budanmamış hali bu. Burada orman gibi olmuş zaten altı. Şöyle altlarından şöyle gördüğünüz gibi bakın hep uç verdi. Burada var, burada var, burada var. Toplamda bir kökte üç dört tane aynı bu şekilde dal çıkmaya başlıyor. Hatta size şöyle göstereyim bakın. Kaç tane çıkacağını gösterelim toplamda bir kökten. Bakın kökle beraber kökün üstünde olanlar da geliyor. Tabii bunları ben alacağım. Çok fazla uzattığınız zaman da lastik gibi oluyor. Kök kopmuyor, şey yapmıyor. E, kopmuyor kolay. Yani çıt çıt kopmuyor şeyde. Bakın mesela şöyle küçük dallar var. Bunlara ben şöyle geriye doğru kastırdığımızda kopar. Aynı bu şekilde. Bakalım kaç tane var. İyice kontrol edelim. Genelde ana gövdeden çıktığı zaman sadece bir tane yaprak, onun altında da e, salatalık olur. Bir de böyle çiçek açmaya başlayan şeyler olur. Bu büyüdükçe ayrıca dal vermeye başlar. Bunlar devamlı budanması lazım. Devamlı budayıp alacağız. Yani şöyle gördüğünüz gibi bakın bir, şöyle iki, üç, dört, beş. Yani toplamda beş tane yardımcı dal. Yani ortalama dört beş tane de böyle daha yeni çıkmaya başlayan yardımcı dallardan var. Bunların hepsini alacaksınız. Bunlardan korkmayın arkadaşlar. Bunlardan eğer korkarsanız yani bol malzeme vermesini beklemeyin. Bu şekilde bol malzeme alırsınız. Yani bu şekilde enerji bölündükçe e, ürün de azalacak. Hem zaten yeterince ürün de çıkmayacaktır elinizde. Yani bu şekilde temizleyerek yani bitkiyi daha rahat şekilde büyümeye odaklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla meyve almaya çalışabilirsiniz. Yani şu anlık bunda sıkıntı yok. Bakın zaten çıkmaya başlamış buralarda. Bu kelepçeler zaten şöyle gördüğünüz gibi ipi geçiriyoruz araya. Bunu hafif kıskaladığımız zaman sabit duruyor. Şöyle aradan beri tekrar takacağız. Bunu böyle bırak.
Burada ucu.
Bunu çok bol yapmışız. Nedense.
Boyatmış da olabilir o.
Yok, sararken bol sarmışız da o yüzden şey yapmış. Bunu iyice bir saracağız. Ondan sonra budama yapacağız. Da şöyle yapayım. Bakın şöyle gövdeden bir tane burada var. Saracaktım ama çok fazla dalı var. Bir tane burada var. Hemen bir tane burada var. Ondan sonra şuradan bir tane gidiyor.
Şurada var.
Bir tane burada var. Şuna bakın arkadaşlar, bildiğiniz şey gibi. Yabani ot tutmuş gibi. Şöyle. Şu an temizlendi iyice.
Yok gibi. Başka yok.
Ondan sonra bunu her boğumdan şöyle turla atarak
Şu küçüğünü kopartsana. İçinden çıkmış.
şöyle bahçeyi temiz tutalım. Bunu bu şekilde dolayacağız arkadaşlar. Yine her boğumdan tutacak şekilde.
Doluya doluya yukarı doğru çıkartacağız. Bunlar devamlı budayacağız arkadaşlar oldukça. Bakın ta buraya kadar geldi. Düzgün oldu. Şimdi salatamız burada var. Burada var. Şimdi daha rahat büyüyecek bu şekilde. Şöyle devam edelim bakalım. Ya şöyle tek tük çıkıyor bazılarında. Bunları da atacağız. Bitkiler daha yeni yeni toparlanmaya başladılar. Daha dün yoktu. Hemen bir gecede büyür zaten bu salatalıklar. Yani siz her gün sürekli gezmeniz lazım salatayı. Yani gezeceksiniz. Bakımını yapacaksınız. Ondan sonra böyle çok düşenleri, bakın mesela bu düşmüş yere. Yani burada şöyle gördüğünüz gibi dayancaları sonradan koyduk. Bakın orada da var bir tane, bir tane burada var. Çok alttaydı. Yerde yatıkken bağladık. Bağlayınca şu an diktiğimiz için, yani böyle kastırdığımız için yukarı doğru, bunlar da aşağıda kaldı. Yani şunun bolluğunu görüyorsunuz. Bunu böyle gergin yapacağız, bakın bunun gibi. Böyle. Mesela bu gene kaçmış burada. Bu kaçanlar işte bu şekilde e, dolayacağız. Yukarı doğru tırmanmasını sağlayacağız. Yani budama bu şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde domatesleri de geçeceğim. Yanında biberler var. Biberler büyümedi daha. Büyüyünce onlara geçeceğiz. Yani burada bakın kornişon salata olması lazım bunların e, şeyleri. E, bayağı büyüdüler. Büyük salataya geçtiler. Bunlar da e, budanma işlemi var. Bunları daha bağlamadık. Bakın. Bunlar normalde turşuluk salata. Bu sıra. O yüzden biraz küçük. Bu iki sıra normal salata. Bu sıra e, bizim kornişon, domates, biber, o şekilde kavun, karpuz gidiyor. Burada hem budama hem askıya almaya başladık. Klipslerimiz yetmemişti. Ayrıca klips aldık. Klipsleri de tamamlayacağız komple. Yani yerde gittiği zaman yere kök atmaya başlıyor. O yüzden bunu diklememiz lazım. Ya sırık yapacağız ya da bu şekilde ip yapacağız. Başka çaresi yok. Yerde gittiği zaman kendi dallarından kök veriyor yere doğru. O yüzden fazla yerde tutmamaya çalışıyoruz. Yani bu şekilde budama işlemini de bitirmiş olacağız. Daha ilerleyen vakitlerde devam edeceğim videoda e, çekmeye. Şu an bayağı bir gidiyoruz. Şu an domateslerin de sırası geliyor. Önce bu salataları bitireceğiz, askıya alacağız. Ondan sonra da domateslerimize geçeceğiz. Aşama aşama bütün videoları çekeceğim. Yani haberdar olmak için yine beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.